Giydin mi kızım?
Benim sağladı.
Evet, bakayım nasıl olmuş. Güzel olmuş musun? Uuu, çok güzel.
Bak beni giydi mi Melisa?
Evet.
Beni de giydi mi?
Giymiş, giymiş.
Ben seninle koşuyorum birlikte.
Evine girmeyeceksin mi Melisa?
Ne dedi?
Evine girmeyeceksin mi?
Giyeceğim.
Ben giriyorum o zaman. Evine ben gireyim. Sonra da sen girersin, olur mu?
Ben giyiyorum.
Ama önce ben gireyim, olur mu?
Ama ben de bir şeyleri oraya koyuyorum zaten.
Bebişleri neden oraya koyuyorsun kızım?
Çünkü ben oradan diye. Yağmur yağıyor çünkü. Bunlar da ıslanacaklar. Aa, yağmur yağıyor.
Kaçın, kaçın. Oraya sığabilecek misin Melisa?
Burası
Eyvah. Kapıyı kapatayım mı? Kapı kapanıyor. Evet, kapı kapandı. Tıtıtım. Eyvah. Eyvah, evin çatısı yıkılmış. Hemen yapayım, tamir edeyim. Burası da açılmış. Hı. Melisa Hanım. Ne yapıyorsunuz orada?
İyiyim.
Kapıyı açabilir miyim? Tık tık tık.
Ha, kim o?
Benim komşu.
Gelebilirsin.
Gelebilir miyim? Sığar mıyız oraya kızım? Komşu, ben de geliyorum. Ayşe nerede? Ayşe'yi getireyim ben.
Ama o da ben nasıl gelir?
Ama Ayşe nerede? Hiç görmedim ben bugün Ayşe'yi. Niloya, Ayşe hiç neredeler bugün hiç kızım, onlarla ilgilenmedin sen. Yemek yedirmedin. Çorapları neden çıkardın Melisa?
Çünkü havuz burada.
Orası soğuk değil mi kızım? Ayakların üşür ama. Üşümüyor musun?
Ha, üşümüyorum. Kapımı kapat.
Kapını kapatıyorum. Çık.
Pencerem bozuldu.
Pencere mi bozuldu? Eyvah. Eyvah. Hemen tamirci çağırıyorum. Telefon aç tamirciye, tamirci gelsin Melisa.
Tamam.
Telefon aç. Tamirciyi ara hemen kızım.
Oğlum.
Ben tamirciyim. Alo, buyurun.
Benim kapım bozuldu.
Geleyim mi, tamir mi edeyim? Geleyim mi hemen? Hemen geliyorum. Kapatın telefonu, ben 5 dakika oradayım. Dın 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 dın. Beni siz mi aradınız telefonla küçük hanım? Bu kapı, aa, nasıl da bozulmuş. Hemen tamir edeyim penceresini bu küçük hanımın.
Teşekkür ederim.
Anlamadım, bir şey mi dediniz?
Hayır.
Teşekkür mü ettin? Ne dedin, ben anlayamadım.
Hayır.
Etmedim mi? Ha, tamam.
Demedim.
Tamam. Ücretini alabilir miyim? Paramı verir misiniz? Kapınızı tamir ettim, pencerenizi. Paramı alayım. Para bu mu? Bu nasıl bir para? Bu deniz kızı daha çok. Ben paramı istiyorum.
Tamam. Al.
Bu mu? Tamam. Hadi iyi günler. Ben gidiyorum. Kapınızı kapatıyorum.
Tamam. Ben gidiyorum.
Hı?
Ben gittim.
Ben buralardayım. Böyle geziyorum kızım. Tamirci amca gitti. Sen ne yapıyorsun oradan? Kapıyı çek. Gel. Komşu çay içmeye geliyorum.
Tamam.
Tık tık tık.
Tamam. Kim o?
Ben komşuyum. Komşuyum. Çayın var mı komşu? Kahve içelim mi? Gelebilir miyim?
Ama burası benim evim.
Orası ne mi? Bana kahve ısmarlamayacaksın mı?
Aa, evim benim.
Eyvah.
Ah. Ay, ay, ay.
Eyvah. Ne olacak şimdi?
Sıkma.
Eyvah.
O sıktım. Sıktım.
Bütün evi yıkıldı kızımın.
Aa, hemen yapıyorum. Bak yapıyorum.
Sen yapabilir misin? Yardım ister misin?
Bir. Aha. Geri diyor. Yapabilir misin?
Ama sen yapıyorsun ya.
Yapamadım.
Yapamadın mı?
Havuz yapalım mı?
Havuz mu yapalım? Nerede yapalım?
Benim battaniyelimde yapalım mı?
Hangisiyle?
Pembe.
Pembe battaniyeyle. Yumuşak oluyor değil mi o zaman? Tamam hadi bakalım. Koştum, ben de koşuyorum.
Buldum. Hadi sen al götür Melisa.
Birlikte taşıyalım. Ben sana yardım edeyim.
Birlikte mi taşı? İyi hadi öyle olsun bakalım. Çok ağırmış zaten. Dırırırım.
Hop, sıyımını kaldım.
Heh, çorabını kaldır. Ben havuz yapmayı bilmiyorum. Sen yap havuzunu, tamam mı?
Tamam. Böyle kum. Böyle kum. Böyle kum.
Öyle mi? Öyle kum mu oluyor şimdi?
Böyle kum. Baksana yapıyorum.
Hmm.
Bakın. Bana yardım et. Bana yardım edebilir misin?
Yardım edemiyor. Bilmiyorum ki ben ama.
Yaptım. İsteyip de yapıyorum, gördüm yaptım.
Yaptın mı şimdi?
Hadi gelebilirsin.
Bu ne oldu şimdi Melisa?
Havuz oldu.
Havuz mu, kum mu, havuz mu? Bakayım.
Hayır, kum.
Ay, kum mu? Ay sıcacık olmuş bu.
Biz de geldik.
Aa, oyuncakları da hemen geldiler Melisa. Hemen gelmiş oyuncakları da. Kaçın, ben yüzeceğim. Ben yüzeceğim önce.
Ama
Bu deniz atı, sen git oradan.
ben de yüzmek istiyorum.
Ama siz küçüklerin havuzunda yüzün. Bu havuz büyükler için.
Ben de şişeyim.
Ama işte küçüklerin havuzuna gidin. Burası büyüklerin havuzu.
Tamam ben de büyük havuzu. Büyük havuza geldim.
Evet. Evet, siz orada oynayın.
Ben küçüküm değil mi?
Evet, sen küçüksün. Küçüklerin havuzuna git.
Ben de gelebileyim değil mi?
Gelsin bakalım. Yüzmeyi biliyor mu ama?
Kuluk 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 kuluk.
İmdat! İmdat Melisa, yüzemiyorum, boğuluyorum. İmdat! İmdat!
Kurtardım.
Kurtardın mı kızım? Ay bu deniz kızı hiç yüzemiyor Melisa. Kuit, kuit, kuit. Takla atıyor. Nasıl deniz kızı öyle? Sen bunlara yüzmeyi öğretmedin mi?
Ben biliyorum.
Hadi sen yüz bakalım nasıl.
Kuluk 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 kuluk.
Hadi yüz Melisa.
Bir tane de Melisa yüzsün bak. Bak. Hadi yüz bir tane kızım bakalım.
Ama ben onlarla yüzmek istemiş.
Tamam hadi bir tane yüz bakayım nasıl yüzüyorsun.
Kılık kılık kılık.
Aman Allah'ım. Nasıl yüzüyor bu kız?
Dur. Ben şişirdim artık.
Öyle mi?
Şişirdim.
Evet hadi bakalım. Hadi yüz bakalım şimdi.
Şimdi ördeklerimle ördeklerimi de alayım. Bak bak. Hop.
Vay. Vay.
Yuvarlanıyoruz biz. Don't. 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 Hadi gel.
Hadi. Önce sen yüz sonra da ben yüzüyorum.
Gılık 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 gılık.
Oo, nasıl yüzüyorsun? Sen çok hızlı yüzüyorsun Melisa.
Uy. Ay.
Ama kızım aşağıda komşumuz var değil mi? Rahatsız etmeyelim onu. Sıra bende mi? Ben yüzeyim mi?
Birlikte
Birlikte yüzelim hadi. Ay ben böyle sırt üstü yüzeceğim. Sırt üstü.
Hani
Geldim. Allah. Allah. Ay ay. Ne oluyor Melisa? Bir şey mi var?
<laughs> Ben.
Yüzemiyorum. Ördek gider misin?
Ne?
Ay canım ördek.
Ne?
Yüzüyorum ben. Kuluk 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 kuluk.
Ne?
Hayır.
Ben.
Ay. Ördekler gidin biz yüzüyoruz Melisa'yla. Kuluk kuluk kuluk.
Sana değişirim.
Ne?
Sana değişirim.
Aman Allah'ım olamaz. Hayır.
Don't.
Hayır. Bunlar ne? Kızlar gidin başımdan. Vay. Öyle ne yapıyorsun Melisa? O ne? Diş fırçası. Oy. Gel buraya. Aç anneni. Aç anneni. Gel buraya gel. Gel buraya çabuk. Aha. He. Hadi güneşlen kızım sen biraz güneşlen.
Bana gülmesin.
Güneş kremi mi süreyim? Süreyim mi güneş kremi? Tamam güneş kremi. Nerede kremimiz? Şurada. Çık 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 çık. Çık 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 çık. Çık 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 çık.
Çık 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 çık. Ay güneş kremleri yemişler, yemişler, yemişler bu kızı. Melisa. Melisa. Ne yapıyorsun? İyi misin? <laughs> Melisa. Melisa. Kulağına bir şey söyleyeyim mi? Melisa. Burnuna bir şey söyleyeyim mi? Kız bu ne ya? Kız.
Ben
Melisa sen nerelisin?
Adanalıyım.
Adanalı mısın? Hmm.
No. Aa, pa, pa, pa. Artık dizlerime gelemezsin ki.
Neden? Gelirim. Geliyorum. Geliyorum, dizlerine geliyorum. Geliyorum. Düşüyorum. Melisa düşüyorum. Tut beni. Tutsana kız ayaklarından. <coughs> Tutsana kız ayaklarından. Düşüyorum Melisa. Kırç kırç. Kırç kırç. Kırç kırç kırç. Kırç.
İstersen buradan geçebilirsin.
Geçebilir miyim oradan?
İstersen böyle yapabilirim.
Yap bakayım, ne yapacaksın bana?
Bak. Böyle. Bak. Bak. Böyle, böyle sana da olabilir.
Bana havuz mu yapıyorsun sen?
Böyle havuz olabilir işte. Bak geçebilirsin böyle.
Hmm. Yüzebilir miyim orada ben? Sen yüz bakayım, yüzülür mü?
Ama büyük havuz. O zaman havuz.
Bakayım nasıl yüzeceğim ki ama bilmiyorum ben. Oy.
Bak böyle bir havuz. Ben havuzda böyle geçiyorum.
Hmm.
Böyle böyle havuzda zıplıyorum. Sen oraya geç.
Geliyorum.
Ama bu havuza. Bu havuz.
Böyle buna mı geçeyim? Oldu mu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yüzerim ben. Yüzerim ben, yüzerim ben. Yüzerim ben, yüzerim ben. Din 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 din.
Ay.
Bura benim havuzum. Sen neden yüzüyorsun ki ama?
Birisi üzüldü.
Olmaz. Ben senin havuzuna yüzüyor muyum?
Hı?
Ben buradan geçiyorum.
Ama benim havuzum burası Melisa.
Burası güneş. Ben güneş yaptım.
Güzel olmuş o zaman, değil mi?
Güneş yaptım. Bu benim güneş yaptım. Seninkinde az. Bak. Al. Benim, bu da benim kız.
Onlar benim yastıklarım Melisa.
<laughs> Bu anne kız. Bu da benim kedi.
Varsa yoksa annesine.
Suya.